Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dört gruba ayrılan canlıları öğreneceğiz. Kardelen arkadaşlar bitkiler grubundadır. Çilek bitkiler grubundadır. Kurutulmuş biber bitkiler grubundadır. Pars bitki hayvanlar grubundadır. Akdeniz foku hayvanlar grubundadır. Deniz kaplumbağası hayvanlar grubundadır. Göl soğanı hayvanlar grubundadır. Pardon arkadaşlar, ee, bitkiler grubundadır. Öglena mikroskobik canlılar grubundadır. Siklamen bitkiler grubundadır. Mantar mantarlar grubundadır. Flamingo hayvanlar grubundadır. Balık hayvanlar grubundadır. Aslan hayvanlar grubundadır. Afrika kaplanı hayvanlar grubundadır. Asya fili hayvanlar grubundadır. Hint fili hayvanlar grubundadır. Çita hayvanlar grubundadır.